dört beş tane kahve, üç dört tane çay içtim ki şey hani şey yapayım. Ağızda ağızda e, babam ilgileniyordu dedim ya o zaman. İşte çürüğünü, dolgusunu falan yaptırıyordu. Biliyor musunuz bak. Eller. Bunlar şeyden değil yani, çalışmaktan değil, ısırmaktan. Her yeri paramparça. Zaten normalde sıkıntılı bir çocuktu. Üstüne bir de bu eklendi yani. Ne yapayım? Yok. Yemeği yok, içme yok. Şimdi efendim benim e, çocuğum da geçen çarşamba günü e, başlayan e, kuru kısa öksürükle başlayıp e, öğürme şeklinde. Yani e, şiddeti ve süresi giderek artan bir öğürme şeklinde bir rahatsızlık başladı. Burada ilçemizdeki, Kale ilçemizdeki devlet hastanesine götürdüm. E, acilen üniversite hastanesine götürmemi söylediler. E, kendi imkanlarımla üniversitenin acilinden giriş yaptım. Geçen çarşamba günü. Ee, üniversitedekiler çocuk yüzde doksan sekiz ağır mental bozukluk olduğu için bir, yani bir şey yutmuştur falan düşüncesiyle röntgen çektiler. İşte kan tahlili, başka vesaire görüntüleme şeyleri yok, sadece röntgen. Ee, röntgende temiz, e, bir sıkıntı yok denilip işte taburcu edilmeye çalışıldım. Fakat çocuktaki sıkıntı tabii o zamanlar şiddetli değildi. Ee, ben görüntüleri de çektim onlara göstermek için. Oradayken de sıkıntı devam ediyordu. Ee, tamam röntgende bir sıkıntı yok diyorsunuz da çocukta sıkıntı devam ediyor. Ben bunu eve götürdüğüm zaman sorun çözülmeyecek. Bunu buradayken e, imkanlarım da kısıtlı, e, şehre de uzağız. Gelmişken burada ne gerekiyorsa onu yapalım. İmkanları seferber edelim. Bu çocuk çünkü kendini ifade edemiyor. Normal bir çocuk değil. Ondan sonra gittik. Tabii sıkıntı devam etti. Cuma günü tekrar buradaki hastaneye götürdüm. Buradaki dedi ki reflü var. E, o da reflü ilacı verdi. Her gittiğimiz doktor e, ilaçların üstünde e, devam etti. E, torbalarca ilacımız oldu. Ondan sonra sıkıntımız ama devam etti. Bitmedi. <sighs> Dediğim gibi süresi ve şiddeti artarak devam ediyor yani. En son işte cumartesi gecesi devlet hastanesine götürdük. Orada sabahladık, yediye kadar oradaydık. Oradakiler tekrardan röntgen istediler. Hanımefendi dedim, e, çarşamba günü üniversitede röntgen çekildi. Gerek yok. E, kan tahlili istediler. E, zorlukla bin bir güçlükle kan tahlili aldılar. Temizlediler, tekrar gönderdiler. Kendi imkanlarımla çocuğu sabah o zorluklarla çocuk hasta hasta buraya getirmeye çalıştım. Ondan sonra sıkıntı, onlar da ilaç verdi. Devam etti. İlaç şeyi e, e, listesi uzadı. Ondan sonra çaresiz kaldım. Pazartesi günü ilçe kaymakamımızla görüştüm. Sağ olsun kendileri candan ve samimi davrandı. Sağ olsun randevu aldılar üniversiteden. Ertesi gün götürdüm. E tabii bu hep e, mide üzerinden düşünüyor ama başka sen, e, şeyler de olabilir. E, sıkıntılar da olabilir. E, endoskopide e, anestezi yapılacağı için sıra var denilip e, O gün de biraz rahatladım açıkçası. Kaymakam kalemi araya girdiği için hani çocukta tanı konulacak, tedaviye başlanacak diye. Ne olduğunu bilmiyoruz. Boğazda sıkıntı olabilir, e, tümör olabilir, e, guatr olabilir, tiroid sıkıntısı var. Yani birçok neden olabilir. E, nörolojik bir durum olabilir, psikolojik bir durum olabilir, basit bir durum olabilir ama çok tehlikeli de bir durum olabilir. Bunun e, yani iğneyle kuyu kazmak gibi yani önemli ve ilgiyle şey yapıp incelenmesi lazım. Ve ama bizim gördüğümüz muamele, gittiğim zaman abi e, ilaç yazayım, gaz var deyip gönderiliyoruz. Yani e, bu şekilde bir sağlık anlayışı olmaz. Yani aç bırakıyorum ama yine sıkıntısı devam ediyor. Kuru öksürük devam ediyor. Bende anksiyete başladı. Yani ha öksürdüğünde ha olacak, ha olacak. Şimdi iki gündür bir şey yemiyor. Şu an öksürük var. E, gırtlakta bir problem olur, midede olabilir. E, gitmediğim, çalmadığım kapı kalmadı. En son özel hastanelerden biriyle görüştüm. E, yok diyor şu fiyat, bu fiyat. Hanımefendi biliyorum fiyatınız o da. Durum bu ama. Bu abi yemek yemiyor. E, son bir buçuk ayda sekiz kilodan fazla verdi. Evde yata, sürekli yatan bir çocuk. Sürekli yatan bir çocuk. Ben e, her gün on kilometre koşuyordum. iki ayda zor sekiz kilo verdim. Nasıl sekiz kilo veriyor? Bir sıkıntı var, terleme var. Ya bunları söylüyorum abi gaz. Bir gaz insanda bu kadar şey sıkıntı yaratır mı ya? Dediğim gibi çok basit bir sorun da olabilir ama ciddi bir problem de olabilir. E sekiz gündür boş beyhude uğraşıyorum. Git gel git gel. Yani kaymakam sağ olsun, o kaymakam ve ekibi e, o da mücadele ettiler. İşte üniversiteyi aradı. Özel şey polisi, koruma polisi sağ olsun. Oraya ara, buraya ara. Abi hiçbir şey yok. Böyle yatıyoruz işte, bekliyoruz.